Merhaba arkadaşlar. Bu gördüğünüz makine Cleanvac sert zemin temizleme makinesi. Bütün iş yerlerinin, fabrikaların, okulların vazgeçilmez temizlik elemanlarından bir tanesidir. Şimdi size bu makine ile ilgili kısa bir kullanım bilgisi vereceğim. Evet, ilk başta makinenin aküsüyle, akü şarj cihazıyla başlıyorum. Bu gördüğünüz akülü bir makinedir ve bu makine elektrik kablosu kullanmadan e, makinenizi kullanmanıza olanak sağlar. Bu da bunun şarj cihazıdır. Sonradan yeniden üstünden geçeceğiz bu cihazın. Makine size gördüğünüz şekilde teslim edilecektir. İki adet fırçası, çekme aparatı ve akü şarj cihazıyla beraber. Şimdi arkadaşlar makinemizi kullanıma hazırlıyoruz. İlk yapacağımız iş fırça aparatları yerinden çıkartmaktır. Fırça aparatlarını açtığımız zaman iki adet fırça çıkacak. Birinci fırçamız pet tutucudur. Daha ağır temizlikler için kullanılan peti kullanmamıza yarayan fırçamızdır. İkinci fırçamızsa genel temizlik fırçasıdır. Şu şekilde göstereyim. Daha uzun ve zemindeki kirleri çıkartmaya yarayan e, direkt kullanabileceğimiz yapıya sahip olan fırça makinesi. Evet, üçüncü olarak da burada gördüğünüz su çekme aparatını sizlere tanıtacağım. Bu aparat sayesinde makina zemine bıraktığı kirli ve pisli suyu zeminden çekerek kendi kirli su haznesine götürür. Bu gördüğünüz aparatın en büyük özelliği altında bulunan kauçuk lastikleri. Bu lastikler kullanım esnasında tamamen yeri öperek e, yerde bir vakum etkisi yaratır. Vakum motoruna bağlanan aparatıyla da beraber kirli suyu zeminden çekip alır. Burada görünen lastiklerin ayarlanma kısmından baskı ayarını zemine yapabiliriz. Ve bu şekilde zeminde en ufak bir pislik bırakmadan, pis su bırakmadan zemindeki kirleri vakumlayarak makinenin içine gönderebiliriz. Arkadaşlar makinemizin içinden bir adet de kullanma kılavuzu çıkacaktır. Detaylı bilgileri buradan da takip edebilirsiniz. İlk başta makinemizi açıyoruz. Şimdi makinemizin montajından bahsetmek istiyorum. İlk yapacağımız iş su çekme aparatını makineye montajlamaktır. Su çekme aparatımızı bu şekilde alıyoruz. Arkasında bulunan vidaları gevşetiyoruz. Ve çekme aparatını mekanizmasına yerleştiriyoruz. Sıkıyoruz. Bu şekilde çekme aparatının montajını gerçekleştirmiş olacağız. Arkada bulunan vakum hortumunu da Vakum aparatına, su çekme aparatına yerleştiriyoruz. Şu anda aparı, e, makinamızın tam anlamıyla arka su çekme aparat montajını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi size fırça aparatının nasıl takılacağından bahsetmek istiyorum. İlk yapacağımız şey makinamızı hafiften yukarı doğru kaldırmaktır. Şimdi arkadaşlar makineye fırçanın nasıl montajlanacağını size göstereceğim. Bu gördüğünüz fırça flanşlarının aynı şekilde e, karşılığı da makinenin altındadır. Şimdi fırçanın en kolay montaj yolunu gösteriyorum. Fırçayı ilk başta avucumuzda bu şekilde tutuyoruz. Ondan sonra makinenin altına doğru yavaş bir şekilde geliyoruz. Boşlukların karşılığını bulup döndürerek montajımızı gerçekleştiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra makinamız kullanıma hazırdır. Şimdi size makinamızın nasıl çalışacağından bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi makinamızın üstünde bazı düğmeler var. On off düğmesi makineye genel elektriği veren, ileten düğmemizdir. Makineyi açma kapama düğmesidir. Fırça düğmesi fırçayı çalıştıran ve dönmesine yardımcı olan güç düğmesidir. Vakum düğmesi arkadan kirli suyu çekecek olan ve bunu çalıştıracak olan düğmemizdir. Şu gördüğünüz alan kirli su haznesidir. Zeminden çektiği kirli suyu bu tarafta depolar makinamız. Şu gördüğünüz alan da temiz su haznesidir. Kimyasallı deterjanlı suyumuzu bu hazneye doldurup makinemizi kullanır duruma getirebiliriz. Şu gördüğünüz alan da fırça aparatını aşağıya indirip kaldırma aparatıdır. Şimdi makinemize suyunu yükleme zamanı. Totalde yirmi litre temiz su kapasitesine sahiptir. Şimdi suyumuzu doldurduk. Suyumuzu doldurduktan sonra yapmamız gereken ilk işlem makine fırçasını zemine oturtturmak. Fırça aşağı indirme aparatı gördüğünüz gibi sol tarafta ayak altındadır. Hafiften bastırarak fır ayağımızı e, sol tarafa çekiyoruz. Fırçamız şu anda zemine inmiş durumdadır.
Yapmamız gereken işlem su vanasını çevirmek. Bu şekilde makinenin önünden deterjanlı su zemine doğru gelmeye başlar. Şimdi makinamızı tam olarak nasıl kullanıldığını size gösteriyorum. İlk yapmamız gereken makinenin elektrik butonuna basıp makineyi aktif duruma getirmek. İkinci yapacağımız iş fırça butonuna basmak ve fırçayı çalıştırmak. Üçüncü yapmamız gereken iş suyu vermek. Şu anda makine. Dördüncü yapmamız gereken ise vakumu çalıştırmak. Şu anda makinamız yıkamaya ve zemindeki kirli suyu vakumlamaya başlar. İşimiz bittikten sonra temizliğine dikkat etmemiz gerekir. İlk başta şurada gördüğünüz kirli su haznesinden içinde bulunan kirli suyunu boşaltma ve tahliyesini gerçekleştirmemiz gerekir. Gördüğünüz gibi çıkan kirli suyu boşaltıyoruz.